217 numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin 13. sıra adayı Niyazi Mimaroğlu, yaklaşan parlamento seçimleri öncesinde çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Saha temaslarını aralıksız sürdüren Mimaroğlu, seçim atmosferinin yoğunlaştığı bu günlerde vatandaşlarla doğrudan temas kurarak onların görüş ve beklentilerini dinliyor. Kerkük'ün sanayi bölgesini ziyaret eden Niyazi Mimaroğlu, burada çok sayıda esnafla bir araya geldi. Ziyaret sırasında iş yerlerini tek tek dolaşan Mimaroğlu, esnafın ekonomik koşullar ve bölgesel ticaretle ilgili sorunlarını dinledi. Sanayi bölgesinin Kerkük ekonomisinin bel kemiğini oluşturduğunu belirten Mimaroğlu, üretim ve istihdamın desteklenmesi gerektiğini vurguladı. Ayrıca yaklaşan 11 Kasım genel seçimlerinin Türkmenler açısından tarihi bir dönüm noktası olduğunu ifade etti. Konuşmasında özellikle seçmen kartlarının alınmasının önemine değinen Mimaroğlu, bu konuda vatandaşlara çağrıda bulundu. Seçmen kartlarını henüz teslim almamış kişilerin bir an önce kartlarını almaları gerektiğini belirten Mimaroğlu, Türkmen halkının sandığa yüksek oranda katılım göstermesinin parlamentoda güçlü bir Türkmen sesi oluşturacağını söyledi. Ziyaret boyunca esnafla samimi bir atmosferde sohbet eden Niyazi, Türkmenlerin Irak parlamentosunda etkili, kararlı ve aktif bir şekilde temsil edilmesi gerektiğini vurguladı.